Merhaba, bugün yeni iki tane miniş aldım ve bunları da çok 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 severek aldım. Ee, paketinden açmıştım. Neyse başlayalım. İlk önce en sevdiğimden başlayacağım. Şöyle bir Uğur Böceği miniş. Evet böyle. Adını da koydum. Adı Süslü. Bence gayet güzel. Öyle alayım. Hmm, bir de bir domuz miniş aldım. Normalde domuzları pek de sevmem ama bu domuz miniş çok hoşuma gitti. Yani çok sevimli. Evet, adını da koydum. Adı Dodi. Bence çok uyumlu oldu. Aa, pardon. Evet, merhaba. Merhaba. Çık çık, asıl sen çık. Bye bye.